Şimdi delikanlı gibi elinizi çükünüze koyun, doğruları konuşun. Sizce bu sezon en iyi transferleri hangi takım yaptı? Bak ben objektif bir şekilde söylüyorum. Rafa Silva'nın sol daşağındaki kılı büyüktür. He, sizin yaptığınız bütün transferler. Bence en iyi transferleri Beşiktaş yaptı. Kesinlikle. Bence de bu transfer sezonunun şampiyonu Beşiktaş'tır. Bence de Beşiktaş. Ben de Beşiktaş diyorum. Ne oluyor lan? He? Tezgah mı lan bu? He? Tezgah yapıyorsunuz. Oğlum sizin üçünüzün aynı konuda ortak görüş belirtmişliğiniz tarihte yoktur lan. Biriniz erkeğim dese öbürünüz karıyım der lan. Böyle bir şey. Harbi ciddi misiniz? En iyi transferleri Beşiktaş mı yaptı lan? Vay arkadaş lan. Ulan itiraz edersiniz diye bir ton küfür hazırlamıştım size. Hepsi boşa gitti şimdi ya. Niye itiraz edelim oğlum? Tinerci miyiz biz? Şahsen ben kendi yönetimimin bu sezon yaptığı transferlerde hiç memnun değilim ya. Hiç memnun değilim. Bak koca transfer sezonu geldi geçiyor. üç tane adam almışım. Bir tanesi zaten Batshuayi, öbürü sağ bek genç çocuk Jelert. O da bir ufak sakatlığı varmış. Bir tanesi de Gabriel Sara. Bakalım o da nasıl çıkacak hiç bilmiyorum. Vallahi ben de bir ton adam aldım ama şu anda eli yüzü düzgün bir tek Maxim'in gözüküyor. Daha El Nesyri'den falan bir numara göremedik. Ama hazır olmadığını düşünüyorum El Nesyri'nin. Daha hazır değil. Hazır olduğunda inşallah gollerini sıralamaya başlayacak. Çünkü bu haliyle çok fena derecede Slimani'yi andırıyor bana. Düşman götüne kurşun. Ben yaptığım transferlerle ilgili konuşmak istemiyorum. Hatta ben bundan sonra futbol konuşmak istemiyorum. Futbolun F'sini duymak istemiyorum ya. Oynadığınız topun amına koyayım ya. İğrenç. Ben hayatımda böyle iğrenç bir futbol görmedim ya. Kanser oldum artık, yeter ya. Ulan bir sıfır yenilmişiz. bir sıfırın rövanşına çıkıyoruz. iki sıfır koyuyorlar bu sefer ya. Bu ne iğrenç futboldur ya. Beter ol akrabam. Daha da beter ol akrabam. En beter sen ol akrabam. Ya geçen gün burada benimle dalga geçiyordun. Ne oldu? Sen niye bu haldesin biliyor musun? Çünkü sen çok fena ah aldın oğlum. Sen günahkar bir insansın. O yüzden acı çekmen lazım senin. He, su veren itfaiyenin hortumunu sikeyim. İmmobile mi El Nesyri mi lan? İmmobile. Rafa Silva mı Szymanski mi? Rafa Silva. İmmobile mi İcardi mi lan? İmmobile. Rafa Silva mı Mertens mi? Rafa Silva. Sikeceğim ama he. Taşak mı geçiyorsunuz lan? Bu ne oğlum? He? Kendinize gelin ya. Lan şşş. Yoksa hasta mıyım lan ben? He? Lan altı aylık ömrüm mü kaldı? O yüzden mi bana iyi davranıyoruz bu kadarı? Oğlum ki hastalığın neymiş lan? Senin hastalığın tinerci olmak kardeşim. Evet, tinercisin sen. Tiner beyin damarlarını çok fena tıkadığı için seninle objektif bir şekilde konuşulmuyor. O yüzden ben de seninle uğraşmamak için istediğin cevapları veriyorum. He. Yoksa Rafa Silva ile İmmobile kim lan? Yani bu karşılaştırma İcardi ile Mertens'e hakarettir amına koyayım. Ben senin amına koyayım. Oğlum Immobile'nin altın ayakkabısı var lan. Icardi'nin nesi var? He? Oğlum altın ayakkabı diyorum lan, altın ayakkabı. Bugün kapalıçarşıda bozdursak kulübün tüm borçlarını öderiz lan. <laughs> Rafa Silva'nın da altında aşağı var tabi. Ama ona değer biçilemiyor tabi. Neyse bırakın gevezeliği de ben bu hafta bay geçiyorum. Çok şükür. Allah'ım sana şükürler olsun ya. Yani o kadar iyi gelecek ki bana bay geçmek. Yani bir hafta Abdullah Avcı'nın futbolundan uzak kalmak Resmen gençleştirecek beni resmen. Ya ben de Göztepe'yle oynayacağım da benim derdim başka lan. Oğlum Ferdi gidiyor lan. Ferdi gidiyor ya. Oğlum çok korktum, başıma geldi vallahi. Ferdi gidiyor diye çok tırsım. Vallahi haberlere bakamıyorum şu anda. Lan yemişim otuz beş milyon eurosunu. Ben Ferdi'siz ne yaparım ya? Bak şaka bir yana benim senin takımında en beğendiğim oyuncu Ferdi'ydi akrabam. Yani yalan yok. Hakikaten müthiş oyuncu. O yüzden gitmesi çok güzel oldu. Çok güzel. Gitsin gitsin, bırak gitsin. Çocuğun önü açılsın ya. He, ben de Konya deplasmanına gidiyorum. Ee, inşallah bu koltuk gene uğursuz çıkmaz lan. O değil de benim bu playoff'taki rakibim Lugano oldu, gördünüz mü? Yüzsüz amına koyayım lan. Ne yaptı etti gene geldi benim rakibim oldu, gördün mü? Bak kırmızı kart gördü. Tam dedim elenecek, gitti uzatmalarda gene gol attı. Sırf benimle karşılaşabilmek için. Boşuna dememişler. Eceli gelmiş köpek cami duvarına gidip işermiş diye. He, gel bakalım Lugano gel. Gel oğlum gel, intikam alacağım senden gel. Gel de seni bir seveyim. <laughs>